Samsun'da bahçesini temizlerken yaktığı otların üzerine düşen 72 yaşındaki yaşlı adam yanarak ağır yaralandı. Olay Çarşamba ilçesinin Üçköprü Mahallesi'nde bugün meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 72 yaşındaki Hayri Ç., bahçesinde temizlik yaparken topladığı kuru otları yaktı. Yanan otlardan çıkan dumandan etkilenen yaşlı adam yanan ateşin üzerine düştü. Ağır yaralanan Hayri Ç., Çarşamba Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak ilk müdahalesinin ardından Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Hastanenin yanık merkezinin yoğun bakım servisinde tedavi altına alınan Hayri Ç'nin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.
Tam ondan tut da hastayı sarsmayalım. Bir dakika Büşra. Tamam.